P P ses bir iki üç. Hop, yine makam koltuğumuza oturduk. Bugün ne çekiyoruz acaba? Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? Bugün arkadaşlar, yani bugün ne yapacağımızı harbiden merak ediyor musunuz? Başlıkta yazıyor zaten. Gerçek gibi görünen pastaları inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten gerçek gibi mi görünüyor? Yani hiç ilginç değil ama çekesim geldi. Bir sorun mu var? Videoya geçmeden önce bir like, bir yorum, bir de abone olursanız, yani zahmet olmazsa, yani bunları söylemiyorum. Gerçi siz şu an oluyorsunuz abone, ben fark ediyorum, kanal güzel gidiyor. Ben demeden abone oluyorsunuz. Niye oluyor? Ben diyeyim de abone olun yani. Ben demeden neden abone oluyorsunuz? Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Her gün on dokuz sıfır sıfırda biliyorsunuz ki bir video geliyor. O videoyu ilk siz izlemek istiyorsanız ve ödül kapmak istiyorsanız bildirimleri açın. Evet. <clears throat> İzleyelim bakalım. Evet, bir çiçeğimiz var. Ama cidden gerçek gibi görünüyormuş bu. Bu arada çok iyi. Keşke bunu bana verseydin. Kız arkadaşıma götürürdüm. Neden telef ediyorsun? Bu pastanın fiyatı var mı lan üç yüz lira? Ya da beş yüz lira. Ben biraz fakir düşündüm, kusura bakmayın ama. Aa, meyve tabağı çok güzel ve rahatlıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoları izlerken rahatlıyoruz tabii ki. Muz, ananı satayım, ben bunu görsem alır soymaya çalışırdım yani. O kadar da malım yani. Ama hangimiz olsak soyma... Abi siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu nasıl yapıyorsunuz? Abi şu elle pasta mı cidden yoksa adamın eli mi? Pastaymış! Cidden pastaymış. Oğlum bakamam lan ben buna, çok kötü oldum ki. Sanki kendi elimi kesiyorlar. Bitti mi? Adam bildiğin elini lak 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 kesti, masaya koydu. Şaka gibi. Lan ne giyerdik bir ara Converse. iki bin on birin markasıydı yani. Trendiydi. Yok artık. Yok artık, tabaktan bile tabak makarna, üstünde ketçap ya da ke-, e, salça var. He, tabak pasta değilmiş arkadaşlar. Ben tabağa da pa- yok, olmaz bu. Bana göre değil. Dayı suyu gözüne kaçmasın, dikkat et. <laughs> Odun. Aha ben. Çilek. Kocaman bir çilek. Abi acaba tadı nasıl? Tamam, görüntüsü güzel, iyi, hoş da bunların tadı önemli benim için arkadaşlar. Biliyorsunuz ben şişko bir herifim. Bu nedir abicim? Bir biraz anlatsana bize. Yumurtaya benziyor ama. Çizikler attın. İyi, güzel, hoş. Evet, evet. Rahatlıyorum şu an. Devam et, devam et. Oo. Baba bu işte zekadır bak. Bunu ben yapamazdım mesela. İşte yapamadığım için burada oturuyorum, bunu izliyorum. Mantıklı lan aslında, yapabilsem niye izleyeyim ki? Aa, çok güzel. Bunu hayatında bu arada bir kere bile yapabilen varsa yorumlara cidden yazsın. Ama yalan söylemeyin, kandırmayın, anlarım. Yazış stilinizden anlarım. Böbrek mi baba bu? Yok. İsmini unuttum ya. Uf, olan olsa da yesek şimdi var ya. Sizin de ağzınız sulandı değil mi? Olsa da yesek diyorsunuz. Hamburgeri bile pasta yapmış herifler. Yani yok artık, ben bunu yiyemem. Midem bulanır yerken yani gerçekten. Abi nasıl ya? Nasıl yapıyorsunuz ya? Bize bir tarif verin. Bize bir tarif verin ama koyayım.
Dayı ne oluyor? Pastadan neye geçtik biz anlamıyorum ki. Bizi mi kandırıyorsunuz? Bizi mi yiyorsunuz? Çıktıkça içinden çıkıyor. Dayı sana çok fena dalarım ha, artık şunun içinde ne var göster bize. Abi bu ne lan? A dört kağıdına sanki bir bardak çizmiş. Bardağın içinde su bile var ya. Ya su bile var, nasıl oluyor bu abi, çok iyi. Sanat. Gerçek bir sanat. Şaheser. Tebrik ediyorum. Ellerinizden öpüyorum. Ama artık şu hamburgeri gözümüzün önünden kaldırır mısınız biraderler? Lütfen bak canımız çekiyor. Burada benim takipçilerim acıkıyor. Süpersin. Bir dilim göndersene baba. Bir mail atalım biz bu kanala. Bize bir dilim göndersinler. Olmaz böyle. Yani iki bin abonemiz var diye bizi küçümsü... Kü küçümseyecekler mi diyecektim. Konuşamıyorum daha. Küçüm, küçümseyebilirler. Alet çantası. Helal olsun lan size. Vallahi helal olsun size. Acaba şuradaki hırdavatlar da pasta mı? Anahtarlar var ya, pense mense. Baba pilav yaptınız zaten, bunu gördük. Bu çok cezbetmez beni bu saatten sonra. Geç bunu geç. Lego gibi lan bu ne? Lego. Baba yeter artık geç ya. Canım çekti anasını satayım. Nutella mı bu? Ama benim çok canım çeker ki. Böyle kızlar var ya. İçi hiç güzel değil. İçi leş şu anda. Kral ne yaptınız lan? Çaydanlık yapmış herifler. Bir de eski model antika. Birader siz bu işi biliyorsunuz. Yani bilmeseniz bu kadar güzel yapamazsınız zaten. Çok iyi, şu an çok eğleniyor. Lan kesme onu, annem iplik örerdi, bana kazak örerdi. Yapma lan, yapma kardeş yapma. Tel tel nasıl yaptınız siz bunu, bu pastayı? Double die. Bu ne lan? Taş mı? Taş desenli bir şey. Bir pasta, taş desenli bir pasta. İnanmıyorum. <laughs> Çok saçma tepkiler veriyorum. Bu kanalın özelliği o zaten değil mi arkadaşlar? Kızdırmayın beni. Oh, kayısı mı bu? Ağzımız sulanıyor. Oha! Oğlum çok gerçekçi. Gölgeleri buruşukluklarına kadar var ya. Nasıl? Nasıl?
Süper ya. Oha. Oha. Adam kaşığına kadar yapmış. Terbiyesiz herifler, like atın şu videoya yani, bak o kadar adam ya- yapmış, biz de izliyoruz. O videoya like atmayın yalnız, bu videoya like atın. İzlemesi daha zor diyormuşum. <laughs> Lan. Baba siz aşmışsınız. Siz kendinizi aşmışsınız. Böyle bir şey yok. Teşekkürler. Daha fazla izleyip canımı çektiremem arkadaşlar, biliyorsunuz. Siz beni tanıyorsunuz. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Artık girişimizde böyle biliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ben beğendim de eğlendim de, o yüzden like'ımı çoktan attım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Kankiler. Sizleri seviyorum. Ben Burak Bey. Siz kimsiniz?
Korona mısın?
Ne koronası ya?
Eminsin değil mi bro?
Tabii.